Şeriat, tarikat ve amel. Gavs-ı Sani Hazretleri buyurdu. Şeriat kök, tarikat gövde, amel ise meyvedir. Bu üçü şarttır. Kök olmazsa gövde ayakta duramaz, gövde olmazsa meyveler de olamaz. Yalnız kök ve gövde olsa ama meyve olmasa olmaz. Meyvesiz ağaç ise odun olur, kesilip yakılır. Tarikat ve şeriat bir bütündür. Ayrı şeyler değildir. Her kim şeriatla tarikatı ayırmaya kalkarsa zındık olur. Tarikat nurdur, ışıktır. Aynen otomobilin farı gibi. Otomobilin her şeyi tamam olsa, farı ışığı olmasa sağlıklı gidemez, kısa zamanda tepetakla gider. Köksüz, gövdesiz ve meyvesiz olunmaz. Şeriat, tarikat, amel, bunlardan bir tanesi noksan olursa sadat kabul etmez. Şeriat, tarikat, virt, Allahu Teala'nın levhasıdır. Resulullah'ın levhasıdır. Ölçü şeriattır. Şeriatta olmayan tarikatta da yoktur. Muhabbetin kaynağı. Gavs-ı Sani Hazretleri buyurdu. Sofiler sohbet muhabbet verir. Muhabbet insana amel yaptırır. Sofiler sohbeti rabıtayla dinlerlerse rahmet zuhur eder. Dergahlarda vekiller bol bol tasavvuf sohbeti yapsınlar. Bir vekilin sohbet yapması, İslam'ı anlatması için illa molla olması, alim olması şart değildir. Kitaplardan okuyabilir. Hazırlık yaparak kitaplardan çıkardığı özeti okuyabilir. Gavs-ı Saniye bir vesileyle soruldu. Sultanım, cemaat çok kalabalık olduğu halde yapılan sohbetlerden bir feyiz ve muhabbet alamıyoruz. Bazen de 3-5 kişilik bir ortamda yapılan sohbette çok daha fazla feyiz ve muhabbet olduğunu müşahede ediyoruz. Acaba bunun nedeni nedir? Buyurdular ki, bunun 3 sebebi vardır. Bu 3 sebepten biri ya da birkaçı zuhur edince o ortamdan feyiz ve muhabbet kesilir. Ya sohbet eden kendi nefsinden konuşuyordur, yani gafildir, varlık duygusuyla konuşuyordur. Allah'ın rahmetine, sadatların himmetine yönelmemiştir. Ya da cemaat aynı şekilde gaflet içindedir ve adabı gözetmeksizin mecliste bulunmaktadırlar. Yani kalpler dağınık, beklentiler farklıdır. Allah'ın rahmetine, sadatların feyzine yönelmemişlerdir. Veyahut cemaat sohbette geçen konularla ilgili birbirlerinin eksiklerini görme gayreti içindedir. Yani şu şunun eksiği, bu da bunun eksiği gibi düşünerek herkesin topu birbirine atmasıdır. Sonra Gavs-ı Sani durdular ve üçüncü maddeyi işaretle buyurdular ki, vallahi biz bundan nefret ediyoruz. Gavs-ı Sani bir sohbetinde şöyle buyuruyor. Muhabbetin kaynağı dörttür. 1. Mürşid-i Kamil ziyareti. 2. Mürşid-i Kamil sohbeti. 3. Rabıta. 4. Virt.
Sofilerden birisi Gavs Hazretlerine sordu. Efendim, burada o kadar alim var, siz varsınız. İnsanlar da buraya ziyarete geliyorlar. İşleri yok. Çay ocağında vesaire yerlerde vakit geçiriyorlar. Söyleseniz alimler sohbet etse, siz sohbet etseniz. Gavs-ı Sani Hazretleri sadece şunu söyledi. Hacı, biz konuşursak doğruyu söyleriz. Tarikat-ı Aliye hakkında. Gavs-ı Sani buyurdu. Bu tarikat-ı Aliye Kur'an'ın özüdür. Kur'an-ı Kerim'in hikmeti takvasıdır. Bu tarikat-ı Aliye çok değerlidir, çok hassastır. Bu tarikat-ı Aliye bembeyazdır. En ufak bir leke olursa hemen gösterir. Leke değmemesi için çok dikkatli olmak lazım. Bu ebedi olarak insanın hayatını kurtarır. İnsan bütün kuvvetiyle 50-60 senelik dünya hayatı için çalışıyor. Ama belli olmuyor. Belki bir gün, belki bir dakika sonra ölebilir. Kendim için çalışıyorum sanıyor, halbuki millet için, başkası için çalışıyor. Öldükten sonra her şeyi bırakıyor, malı başkalarına kalıyor. Dünya da böyle ama ahiret böyle değil. 100.000 değil, 500.000, trilyon sene değil, ebedi olarak devam edecek olan ahiret hayatımız için çok çalışmamız lazım. Allah için çalışmak, ebedi hayat için çalışmak aslında insanın kendisi için çalışmasıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde dünya ve içindekiler melundur. Allah lanet etmiştir. Allah rızası için yapılan işler ise bunun dışındadır. Bunun için niyet çok mühimdir. Niyet sağlam olursa hem dünyayı kazandırır hem ahireti kazandırır. Gavs-ı Sani bu hadise binaen sabah kalktığında elbiseyi giyerken, abdest alırken, işe gitmeden önce "Ya Rabbi, sizin için çalışıyoruz. Siz Rezzak-ı mutlaksınız. Çalışmasak da rızkımızı verirsin. Sen çalışmayı vacip kılmışsın. Ailem için, çoluk çocuğum için çalışmayı vacip kılmışsın. Bu vacip görevimi yerine getirmek için çalışıyorum." Böyle niyet etse akşama kadar camide ibadet etmiş, vaktini secdede geçirmiş gibi sevap alır. İslam güzel ahlaktır. İbadet yalnız namaz değildir. Namaz kılmak çok mühim. Her Müslümanın yerine getirmesi gerekmektedir. Yoksa Allah Teala azap eder. Güzel huylu olmak, yalan konuşmamak, sağlam çalışmak, bunlar amel-i salihtir. Biz sizden razıyız. Allah da sizden razı olsun. Allah yardımcınız olsun. Allah bizleri ve sizleri sadatlardan ayırmasın. Helal kazanmak, hizmet, gayret. Gavs-ı Sani Hazretleri buyurdu. Yemin ederek bizim evimize haram girmemiştir dedi ve Seyda Hazretlerinin de bizim evimize haram girmemiştir dediğini naklederek devam etti. Biz de diyoruz ki bizim evimize haram girmemiştir. Sizler de bizim işimizde çalışıyorsunuz. Dikkat edin, bu mala haram karıştırmayın. Dikkat etmezseniz siz vebaldesiniz. Helal kazanmak başlı başına bir ibadettir.
Biz bu dergiyi, Semerkant yayınlarını, dini İslam için, insanların eğitimi için hem de tekkenin ihtiyaçlarını karşılamak için çıkarıyoruz. Sofiler geliyor. Çorba lazım, ekmek lazım, yatak lazım. Bunlar için para lazım. Parasız olmuyor. Dünya içinde çalışmak gerek. Hizmetin devamı için de paraya ihtiyaç vardır. Bu şekilde dünya için çalışmak ameli salihtir. Yoksa bize para lazım değil. Biz malımızı, canımızı, devletimizi, malımızı, mülkümüzü, elbisemizi sofilerin ayaklarının altına atmışız. Bu tarikat-ı aliyenin gayesi hizmettir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda çalışıyoruz. Siz bizim dergimiz için çalışıyorsunuz. Biz sizden memnunuz. Gavsi Kasrevi buyuruyor. Onun zamanında bir hırsız varmış. Çevre köylerden bal çalarmış. Sen bu balı nereden alıyorsun demesinler diye içinde arı olan bir kovan da çalıp getirmiş. Arılara demiş ki, siz vız vız yapın, ben balı bulup getiririm. Siz de vız vız yapın, sadatlar size hizmet eder. Sadatlarda himmet çoktur. Siz ne kadar gayret ederseniz o kadar himmet gelir.